İsmim Mahmut Poyraz. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası meclis üyesiyim. Aynı zamanda da 1. Organize Sanayi Bölgesi Müteşebbis Heyet üyesiyim. 6 Şubat depremiyle beraber Malatya şehrindeki yaşanan yıkımla beraber işletmelerde de ciddi şekilde bir darboğaz yaşandı. Personel anlamında ciddi bir problem yaşadık ama günümüz itibariyle, bugün itibariyle artık Malatya'daki sanayi tesisleri ciddi şekilde personel anlamında sorunu çözmüş durumda. Üretim kapasitemiz 2023'teki önceki depremden önceki döneme göre, aynı döneme göre artmış durumda. Şu anda toparlanma ciddi bir şekilde arttı ve depremin yaralarını özellikle üreticiler olarak sarmış durumdayız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ve Sanayi Bakanımızın katkılarıyla beraber Malatya'mızın 6. bölge teşviklerinin tekrar 2025 yılına uzatılmasıyla beraber bu bizim için de büyük bir sevinç yarattı sanayicilerimiz arasında. Biz şu anda 6. bölge teşviklerinin devam etmesinden dolayı çok mutluyuz. Sayın Cumhurbaşkanımıza ve Sayın Bakanımıza da teşekkür ediyorum. İnşallah Malatya sanayimizi daha iyi yerlere getireceğiz. Üretim anlamında Malatya'mızı daha yüksek seviyelere çıkaracağız. Malatya'mızda şehir olarak özellikle yıkılan binalar, yıkılan daireler olarak da bir an evvel toparlanıp eski seviyesine gelirse hepimiz mutlu olacağız.
6 Şubat depremiyle beraber Malatya'da ciddi şekilde üretim ve istihdam alanında sıkıntı yaşadık. Üretimimiz durdu. 2-3 aylık süreçte personel anlamında da ciddi sıkıntı yaşadık. Ondan sonra toparlanma sürecine girildi. Bununla beraber 2023'ün sonu itibariyle %70, %80'lere çıkmıştı personel sayımız ve üretim kapasitemiz. Ama bugün itibariyle artık %100'ü sağladık diyebiliriz. Malatya Organize Sanayi Bölgesi'nde pek çok sektörde üretim yapılıyor bildiğiniz üzere. İhracat, birçok ülkeye de ihracat yapılıyor. Şu anda deprem öncesi seviyeleri gelmiş durumdayız. İnşallah daha iyi yerlere geleceğiz. Ben Malatya sanayisinde deprem öncesinden daha iyi bir potansiyel olacağını düşünüyorum ve daha iyi olacak inşallah.